Müjdeler olsun ey çağın sonundayız. Yeni bir dünyaya giden yolun başındayız. Müjdeler olsun ey çağın sonundayız. Yeni bir dünyaya giden yolun başındayız. Sırat-ı müstakim üzeredir davamız bizim. Cehaletin ne sağında ne de solundayız. Sırat-ı müstakim üzeredir davamız bizim. Cehaletin ne sağında ne de solundayız. Adaleti seven koşsun bu ezane, İsyan saflarının içinde olsun pervane. Adaleti seven koşsun bu ezane, İsyan saflarının içinde olsun pervane. Zulmü kaldırmaktır inanın davamız bizim. Müslümanım diyen atılsın kutlu meydane. Zulmü kaldırmaktır inanın davamız bizim. Müslümanım diyen atılsın kutlu meydane. Ortada yürüyen dengeli ümmetiz. Cihad eden, secde eden, zekat verenleriz. Ortada yürüyen dengeli ümmetiz. Cihad eden, secde eden, zekat verenleriz. İnsanlığa şahit olmaktır davamız bizim. Yeminler olsun ki bu yoldan dönmeyeceğiz. İnsanlığa şahit olmaktır davamız bizim. Yeminler olsun ki bu yoldan dönmeyeceğiz.